İnançların titreşimi. Empati, başkalarının duygularıyla rezonansa girme yeteneğidir. Neşeli biriyle karşılaştığımızda gülümseriz. Birinin acı çektiğine tanık olduğumuzda onun acısıyla rezonansta acı çekeriz. Rezonans kanunları inançlarımızı şekillendirir. Çünkü bu kanunlar evrenin işleyişine dair temel prensipleri ifade eder ve düşünce yapımızı etkiler. Rezonans kanunlarına göre benzer enerjiler birbirlerini çeker ve düşüncelerimiz, duygularımız, inançlarımız da enerji olarak algılanabilir. Dolayısıyla inançlarımız çevremize ve hayatımıza çektiğimiz deneyimleri etkiler. Örneğin pozitif düşünceler ve inançlar olumlu bir enerji yayar ve çevremizdeki olaylara ve insanlara benzer pozitif enerjilerin çekilmesine sebep olur. Bu durumda pozitif inançlarımızla uyumlu olan deneyimler yaşamamız daha olasıdır. Öte yandan negatif düşünceler ve inançlar negatif bir enerji yayar ve negatif deneyimlerin çekilmesine neden olur. Bununla birlikte rezonans kanunlarına göre inançlarımızın etkisi sadece çevremizi değil, aynı zamanda kendi algımızı da etkiler. Yani inandığımız şeyler hayatı nasıl algıladığımızı ve deneyimlerimizi etkiler. Örneğin kendine güvenen bir kişi, kendine güvenen bir dünya algısı yaratır ve çevresindeki deneyimleri bu inanç doğrultusunda filtreler. Dolayısıyla inançlarımızın şekillenmesinde rezonans kanunları önemli bir rol oynar. Çünkü bu kanunlar düşüncelerimizin, duygularımızın ve inançlarımızın enerjisini yönlendirir. Pozitif inançlarımızla uyumlu bir şekilde hareket etmek, pozitif deneyimlerin çekilmesine ve yaşamımızın daha olumlu hale gelmesine katkı sağlar. Vücudumuzdaki rezonans. Her insanda entelektüel keşifle rezonansa giren bir tür devre olduğuna inanıyorum ve amaç bu rezonansın çalışmasını sağlamaktır. Rezonans kanunlarının insan vücuduna olan etkileri oldukça çeşitlidir ve birçok farklı düzeyde hissedilir. Bu etkiler hem fiziksel sağlık hem de ruhsal ve duygusal iyilik hali üzerinde belirgin olabilir. Rezonans kanunlarının insan vücuduna olan etkilerini detaylı bir şekilde açıklamak için bazı örnekler. 1. Fiziksel sağlık. Rezonans kanunlarına göre her şey enerjiden oluşur ve her şey bir titreşim frekansına sahiptir. İnsan vücudu da bu titreşimlerden etkilenir. Örneğin sağlıklı bir vücut, organlar arasındaki titreşimlerin uyumlu ve dengeli olduğu anlamına gelir. Ancak fiziksel veya duygusal stres, negatif düşünceler veya negatif beslenme alışkanlıkları gibi faktörler vücuttaki titreşimleri bozar ve sağlık sorunlarına neden olur. 2. Duygusal iyilik hali.
Pozitif düşünceler, duygular ve inançlar rezonans kanunlarına göre pozitif enerjiler yayar ve çeker. Bu nedenle pozitif bir zihinsel durumda olan kişiler genellikle daha mutlu, daha huzurlu, daha dengeli hisseder. Aksine negatif düşünceler ve duygular negatif enerji yayar ve çeker. Ve bu da kişinin depresyon, kaygı ve stres gibi duygusal sorunlar yaşamasına sebep olur. 3. Denge ve uyum. Rezonans kanunları dengenin ve uyumun önemli olduğunu vurgular. İnsan vücudu sağlıklı bir şekilde işlev görebilmek için içsel dengeyi korumalıdır. Bu denge fiziksel, ruhsal, duygusal düzeyde olmalı. Pozitif düşüncelerin ve duyguların teşvik edildiği zihinsel bir durum, vücudun dengesini korumaya ve uyum içerisinde çalışmasına yardımcı olur. 4. Enerji akışı. Rezonans kanunlarına göre enerji sürekli olarak akış halindedir ve bloke olan veya engellenen enerji akışı vücutta hastalıklara veya rahatsızlıklara sebep olur. Örneğin yoga gibi uygulamalar vücuttaki enerji akışını arttırır ve rezonans kanunlarına uygun bir şekilde vücudu dengede tutmaya yardımcı olur. 5. İyileşme ve kendini iyileştirme. Rezonans kanunları vücudun kendi kendini iyileştirme kapasitesine de işaret eder. Pozitif düşünceler, duygular ve inançlar vücudun doğal iyileşme sürecini destekler ve hızlandırabilir. Bununla birlikte pozitif bir zihinsel durumun yanı sıra uygun beslenme, düzenli egzersiz ve stresten kaçınma gibi sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıkları da önemlidir. Rezonans kanunlarının insan vücudu üzerindeki çeşitli etkilerini açıklar. Pozitif düşünceler, duygular ve inançlarla uyumlu bir şekilde yaşamak, fiziksel sağlığımızı, duygusal iyilik halimizi ve genel refahımızı artırabilir. Hücreler, DNA ve rezonans kanunu. Benim işim yankıları fark etmek ve rezonansları fark etmektir. Bilim adamlarının, kültürel eleştirmenlerin yaptığının aynısını yapmaları beklenmiyor. Hücreler, DNA ve rezonans kanunu arasındaki bağlantı da temel enerji ve titreşimlerin etkileşimi üzerine kuruludur. Hücrelerin enerjisi ve rezonans. Hücreler yaşamın temel birimidir ve içlerindeki enerjiyle çalışırlar. Bu enerji, rezonans kanunlarına göre belirli bir titreşim frekansına sahiptir. Sağlıklı hücreler, uyumlu ve dengeli bir titreşim içerisinde çalışırlar. Ancak stres, kötü beslenme, zararlı çevresel faktörler veya negatif düşünceler gibi etmenler hücrelerin titreşimini bozabilir ve sağlık sorunlarına sebep olabilir.
DNA'nın titreşimi ve rezonans. DNA genetik bilgiyi taşıyan moleküler bir yapıdır. Rezonans kanunlarına göre DNA molekülleri de belirli bir titreşim frekansına sahiptir. DNA'nın sağlıklı bir şekilde çalışması, uyumlu bir titreşim içerisinde olmasına bağlıdır. Negatif etmenler DNA'nın titreşimlerini bozabilir ve genetik olarak olumsuz etkiler yapabilir. Epigenetik etkiler. Rezonans kanunlarına göre düşüncelerimiz, duygularımız ve çevresel etmenler DNA'nın işleyişini etkiler. Bu konsept epigenetik olarak adlandırılır. Pozitif düşünceler, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve stresten kaçınma gibi faktörler DNA'nın sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekleyebilir. Aksine negatif düşünceler, zararlı alışkanlıklar veya stres DNA'nın işleyişini olumsuz etkileyebilir. Hücre iletişimi ve enerji transferi. Hücreler arası iletişim ve enerji transferi de rezonans kanunlarına bağlıdır. Hücreler arası iletişim, kimyasal sinyaller ve elektriksel sinyaller aracılığıyla gerçekleşir. Bu iletişimde hücreler arasındaki enerji transferi uyumlu titreşimlerin birbirini çekmesine dayanır. Sağlıklı hücreler arasındaki uyumlu iletişim ve enerji transferi vücudun dengesini korur. Hücrelerin enerjisi, DNA'nın titreşimi ve rezonans kanunları arasındaki bağlantı, yaşamın temel yapı taşlarının enerji ve titreşimler üzerinde nasıl etkileşim içerisinde olduğunu gösterir. Sağlıklı bir vücut, hücrelerin uyumlu bir şekilde çalışması ve enerji transferlerinin dengede olmasıyla mümkün olabilir. Pozitif düşünceler, sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıkları ve stres yönetimi gibi faktörler bu dengeyi destekleyebilir ve genel sağlığı iyileştirebilir. Rezonans kanunları ve düşünce gücü. Bilinçaltımızın mizah anlayışı yoktur. Şaka yapmaz ve gerçeklik ile hayali bir düşünce arasındaki veya görüntü arasındaki farkı anlayamaz. Sürekli olarak düşündüğünüz şeyler eninde sonunda hayatınızda tezahür edecektir. Düşünce gücü ve rezonans kanunları arasındaki bağlantı, insanın zihninin ve düşüncelerinin evrenin işleyişini nasıl etkileyebileceğini açıklar. Rezonans kanunlarına göre enerji sürekli olarak hareket halindedir ve benzer enerjiler birbirini çeker. Düşünce gücü ise insanın zihninin yarattığı enerjiyi ifade eder ve bu enerji de rezonans kanunlarına uygun bir şekilde etki gösterir. Pozitif düşünceler ve pozitif enerji çekimi, rezonans kanunlarına göre pozitif düşünceler ve duygular pozitif enerji yayar ve benzer etkileri çeker.
Dolayısıyla olumlu düşüncelerle dolu olan bir zihin, olumlu deneyimlerin çekilmesine katkıda bulunur. Bu durum düşünce gücünün rezonans kanunlarına uygun bir şekilde pozitif enerji çekimi yarattığını gösterir. Görselleştirme ve duygusal deneyimleme. Düşünce gücünün etkilerinden biri de görselleştirme ve duygusal deneyimleme süreçleridir. Bir kişi istediği bir hedefi görselleştirerek ve o hedefi duygusal olarak deneyimleyerek o hedefe ulaşma olasılığını artırabilir. Rezonans kanunlarına göre bu süreçler istenilen hedefe uyumlu titreşimlerin yaratılmasına yardımcı olur ve bu da hedefin gerçekleşme olasılığını artırabilir. Frekans uyumlaması. Düşünce gücü insanın içsel titreşimlerini etkiler. Bu titreşimler rezonans kanunlarına uygun bir şekilde çevreye yayılır. İnsanın düşünceleri ve duyguları çevresindeki enerjiyle uyumlu hale geldiğinde frekans uyumlaması meydana gelir. Bu durum istenen deneyimlerin daha kolay ve doğal bir biçimde çekilmesine yol açar. Olumlu inançlar ve isteklerin gerçekleşmesi. Düşünce gücü, insanın inançları ve istekleri üzerinde de etkilidir. Olumlu inançlar istenilen sonuçların gerçekleşme olasılığını arttırır. Rezonans kanunlarına göre olumlu inançlar uyumlu enerjiyi çeker ve istenilen sonuçların gerçekleşmesine katkıda bulunur. Benliğinizin en derin seviyesine ulaştığınızda bir mutluluk ve bolluk akışı ortaya çıkacaktır. Düşünce gücü ve rezonans kanunları arasındaki bağlantı, insanın zihninin ve düşüncelerinin evrenin enerjisini nasıl etkilediğini gösterir. Pozitif düşünceler, duygular ve inançlar uyumlu etkiyi çeker ve istenilen sonuçların gerçekleşmesine katkıda bulunur. Bu nedenle düşünce gücünün farkında olarak pozitif düşünce alışkanlıkları geliştirmek ve istenen hedeflere odaklanmak, rezonans kanunlarına uygun bir şekilde olumlu sonuçlar elde etmenize yardımcı olacaktır. Pozitif düşünceler ve pozitif enerji çekimi, rezonans kanunlarına göre insanın zihninin yarattığı olumlu düşüncelerin ve duyguların benzer olumlu enerjileri çekmesi durumunu ifade edecektir. Pozitif düşünceler zihnimizdeki olumlu ve yapıcı düşüncelerdir. Sevgi, şükran, neşe, umut gibi duygularla dolu olan pozitif düşünceler içsel huzur ve mutluluk hissiyatını arttırır. Pozitif düşüncelerin gücü etrafa yayılan bir enerji gibi düşünülebilir. Bu enerji çevrenize ve evrene yayılarak benzer frekanstaki enerjileri çeker.
Pozitif enerji çekimi, bu olumlu düşüncelerin ve duyguların çevrenize ve yaşamınıza çektiği olumlu deneyimleri de artıracaktır. Rezonans kanunlarına göre benzer enerjiler birbirini çeker. Dolayısıyla pozitif düşünceler ve duygular, çevremizdeki olayların ve ilişkilerin uyumlu bir şekilde etkilenmesine katkıda bulunabilir. Örneğin olumlu bir zihinsel durumda olan bir kişi daha pozitif ve yapıcı ilişkiler kurar. Aynı şekilde olumlu bir tutumla yaklaşan bir kişi çevresindeki olayları daha olumlu bir şekilde yorumlayacaktır. Ve bu da yeni olumlu deneyimlere yer açacaktır. Pozitif düşünceler ve pozitif enerji çekimi, insanın zihninin ve duygularının çevresini ve yaşamını nasıl etkilediğini gösterir. Pozitif düşüncelerin gücünün farkında olarak olumlu düşünce alışkanlıkları geliştirmek ve içsel huzur, mutluluğu arttırmak mümkündür. Bu da yaşamınızı daha tatmin edici ve başarılı hale getirir. Görselleştirme ve duygusal deneyimleme. Düşünce kelime olarak tezahür eder. Söz, fiil olarak tecelli eder. Eylem alışkanlığa dönüşür ve alışkanlık karakterlere dönüşür. O halde düşünceyi ve onun yollarını dikkatlice izleyin ve tüm varlıklara duyulan bir ilgiden doğan sevgiden kaynaklansın. Görselleştirme ve duygusal deneyimleme, düşünce gücünün bir parçası olarak kullanılan tekniklerdendir. Bu teknikler, istenilen hedeflerin gerçekleşmesini ve istenilen duygusal durumların yaşanmasını kolaylaştırmak amacıyla zihinsel düzeyde kullanılır. Görselleştirme. Görselleştirme, zihinsel olarak istenilen bir durumu veya sonucu canlandırmaktır. İnsanlar görselleştirme tekniğini kullanarak, hayal güçlerini kullanarak istedikleri bir durumu zihinlerinde canlandırabilirler. Örneğin bir sporcunun bir yarışı kazanmayı görselleştirmesi, o yarışta başarılı olma olasılığını artırabilir. Görselleştirme, zihinsel olarak sonucu netleştirir ve hedefe odaklanmayı kolaylaştırır. Devam. Duygusal deneyimleme. Duygusal deneyimleme, istenilen bir durumu zihinsel olarak deneyimlemektir. Bu teknik, görselleştirme ile birlikte kullanılabilir ve istenen sonucun zihinsel olarak yaşanmasını sağlar. Örneğin bir kişi hayalinde istediği bir durumu yaşarken, o durumun getirdiği duyguları da deneyimler. Bu zihinsel olarak istenen durumun daha gerçek ve etkili hale gelmesine yardımcı olur. Görselleştirme ve duygusal deneyimleme teknikleri birçok farklı alanda kullanılır. Sporcular performanslarını arttırmak, kişisel gelişim hedeflerine ulaşmak, stresle başa çıkmak, motivasyonu arttırmak ve ruhsal iyileşme süreçlerini desteklemek için bu tekniklerden faydalanabilir. Her iki teknik de zihinsel düzeyde istenen sonuçları netleştirir, motivasyonu arttırır ve istenen hedefe odaklanmayı kolaylaştırır.
Görselleştirme ve duygusal deneyimleme, düşünce gücünün kullanıldığı ve istenilen sonuçların gerçekleşmesini kolaylaştıran tekniklerdendir.